Yeah. Uh.
Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Hiper Zeka kanalından Fen'in en güzel hali Fen ile birliktesiniz. Bugün yedinci sınıfların sömestr kampının son günündeyiz. Yani yedi testlik bu Yedim Seni serisini bugün bitiriyoruz arkadaşlar. İlk dönemi de bu şekilde komple tekrar ederek bitirmiş bulunuyoruz. Eksiklerimizi kapattık. Ee, soru tiplerini gördük. Bu soru tiplerinin de bizlere denemelerde sıklıkla karşımıza geleceğini artık daha iyi şekilde biliyoruz. Hadi o zaman yedinci günün testiyle birlikteyiz. Birinci soru geliyor. Diyor ki buna göre aşağıda verilen tanecik modellerinden hangisi bir karışıma ait olamaz diyor. Şimdi karışım içerisinde neler vardır arkadaşlar? Karışım içerisinde işte moleküller var, birden farklı şekillerde birleşiyorlar. Ee, bu da ne yapıyor? Karışımın içeriğini oluşturuyor değil mi? Farklı maddeler var yani daha doğrusu. Farklı maddelerin bir araya gelmesiyle karışımları oluşturuyoruz. E bakıyorum ben A'da <clears throat> burada atomlar var. Farklı türde atomlar var. E, farklı türde atomlar bir araya gelmişler, dağılmışlar. E, işte herhangi bir eşit dağılım yok falan filan. Bu nedir? İki farklı maddenin birleşme sonucu oluşan bir karışımdır. A o zaman bir karışıma ait. <clears throat> Geldim B'ye. <clears throat> B'de diyor ki, B'de de verilenlere baktığım zaman burada yine aynı şekilde birden fazla, birden fazla maddenin birden farklı şekilde burada birbiri içerisinde karıştığını gözlemleyebiliyorum. Değil mi? Bu da bir karışım örneğidir. C'ye baktığım zaman bakın maviler var. Maviler var. Burada molekül halindeki diğer maddeler var. İki madde karışmış. İki farklı madde var burada. D'ye baktığım zaman evet. Burada da iki farklı atom var. Ama bu iki farklı atom moleküler şekilde bakın bir araya gelmişler. Değil mi? Bunlar nedir? Bunlar bir bileşik oluşturmuşlar burada. Karşıma çıkarak yani bir saf madde oluşturmuşlar aslında. Bu da nedir? Bir karışıma ait olamaz sorusunun cevabı olarak da D şıkkı karşıma çıkmaktadır diyoruz. Hemen geldim ikinci soruma. Buna göre Kübra'nın hazırladığı karışım ile ilgili bir iki üç ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Kübra bir miktar demir tozunun içine kükürt tozu dökmüş ve bir çubuk yardımıyla karıştırıp bir karışım hazırlamıştır. Şimdi görmüş olduğunuz görselde hem kükürt tozunu hem demir tozunu görebiliyor musun? Görebiliyorsun. Gözle ayırt edebiliyorsan bu homojen midir, heterojen midir? Tabii ki heterojendir. O zaman ne diyor? Heterojen bir karışımdır. Doğru. Formülle gösterilir. Formüllerle karışımları gösteremeyiz arkadaşlar. Karış, e, formülle gösterilen bileşiklerdir.
Saf madde değildir. E zaten saf olmayan maddeleri biz ne diyorduk? Karışım diyorduk arkadaşlarım. Burada bir ve üç olarak işaretliyoruz. Cevabımız da B olarak karşımıza çıkmaktadır diyoruz gençler. Evet, şöyle şunu da şuradan ayarlayayım. Evet, üçüncü sorumuza başlayalım. Diyor ki buna göre verilen karışım örnekleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Yukarıda bazı karışım örnekleri verilmiştir. Salata, yağ su karışımı ve toprağı vermiş. Yağ su karışımı çift görünüme sahiptir. Değil mi? Gördüğün üzere bak burada ne var? Çift bir görünüm var. Yani hem sarıyı görüyorsun yağ, yağ moleküllerini hem de su moleküllerini görebiliyorsun burada. Karışmamış çift görünüm var. Toprak tek cins atomlardan oluşan bir karışımdır. Bakın tek cins atomdan oluşuyorsa o zaman tek bir madde vardır dersin. Bu da nedir? Elementtir. Ama toprak yapı itibariyle birden fazla madde tarafından oluşturulmuş olan bir yapıdır. E bu da nedir? Tek cins atom değil, farklı cinsli atomlar vardır. Yanlış cevabım benim burada B şıkkı oluyor arkadaşlar. Evet, geldim soru dörde. Yukarıda verilen ifadelerin doğru veya yanlışlığına göre ilerlendiğinde hangi karışım örneğine ulaşılır? <clears throat> Karışımlar kendilerini oluşturan maddelerin özelliklerini gösterirler. Yani karışımı oluşturan maddeler kendi özelliklerini kaybetmezler diyor arkadaşlar. Doğru, karışımı oluşturan maddeler kendi özelliklerini kaybetmezler. Her ikisi de gösterebilir. Geldim diğerine. Karışımların belirli erime, donma, kaynama, yoğuşma sıcaklıkları yoktur. Karışımlar saf olmadıkları için belli erime, kaynama, donma sıcaklığına da sahip değildirler arkadaşlar. Buradan doğru diyorum ve neye ulaştım? Çorbaya ulaştım. Çorba benim doğru cevabım. Geçtim beşinci soruma. Buna göre aşağıdaki karışım örneklerinden hangisi homojen karışım değildir demiş. Homojen karışım değildir. Farklı cins atomların ve moleküllerin birbiri içerisinde eşit dağıldığı karışımlara homojen karışım denir. Şimdi ne yapıyorum ben? Ten, tentürdiyota bakıyorum. Tentürdiyot'u aldım, sürdüm. İçerisinde birden fazla madde var ama hepsi aynıymış gibi, tek bir maddeymiş gibi görünüyor değil mi arkadaşlar? O zaman tentürdiyot'u geçtim. Homojen. Şekerli su. Şekeri attım, karıştırdım, karıştırdım, karıştırdım. Şeker daha sonra ne oldu? Kayboldu. Eridi gitti suyun içerisinde. Ne oluyor? Dışarıdan baktığım zaman sadece suyu görebiliyorum. O zaman bu nedir? Homojen bir karışımdır. Gözle görülür derecede ayırt edemiyorum. Hava, e, hava molekülleri azot var, karbondioksit var, karbon monoksit var, oksijen var. Ama baktığın zaman işte o aha bu orada oksijen diyebiliyor musun? Diyemiyorsun. Bu nedir? O zaman gözle görüldüğünde ya da gözle bakıldığında ayırt edilemiyorsa bu nedir? Homojen bir karışımdır. E süte bakalım. Sütü ocağa koydum. Bir miktar ısıttım, bir baktım kaymak yüzüne çıktı değil mi? Bu nedir? Heterojen bir karışımdır diyoruz gençler. Geçtik hemen altıncı sorumuza.
Sinem'in hazırladığı karışım ile ilgili bir iki üç ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Sinem bir bardak su içerisine bir kaşık şeker atıp karıştırarak şekerin suda çözülmesini sağlamıştır. bir. Şeker su içerisinde homojen olarak dağılmıştır. Eridi gitti kayboldu. Homojen dağıldı. <clears throat> iki. Karışım oluştuktan sonra şeker ve su gözle birbirine ayırt edilemez. Zaten homojendir diye ifade etmiştik. Şekerli su karışımı hazırlanırken daima belirli bir orana göre hazırlanır demiş. Ya, ya çay içiyorum mesela ben, değil mi? Hani çay değil de suyu. Canım şerbet istedi benim. Attım. Ne kadar şeker atacağıma ben karar veriyorum. Hani illa şekerli su hazırlayacaksan işte şu kadar ölçü su, şu kadar ölçü şeker olacak diye bir şey yoktur. Cevabım ne olacak o zaman? Benim burada üç yanlış, bir ve iki olacak. Yani B şıkkı geçtim hemen yedinci soruma. yedinci soruma geçtim. Diyor ki bu karışımları kartonun altına homojen karışım ve heterojen karışım olarak sınıflandıracak olan Özbey'in doğru sınıflandırması aşağıdakilerden hangisi gibi olmalıdır? Burada bakıyorum şimdi. Öz, Özbey fen bilimleri dersi ödevi için yukarıdaki karışım örneklerinin fotoğraflarını kartona yapıştırıp altlarına isimlerini yazmıştır diyor. Tamam. Şimdi o zaman burada ne olacak bu? Homojen karışımı ayıracağız şimdi. Bak lehim. Lehim nedir? Lehim homojen bir karışımdır. Baktığın zaman değil mi? Tek bir tip madde gibi görürsün bunu. Lehim homojendir. Talaş su. Talaş ve suyu gözle görülür derecede ayırt edebiliyor musun? Edebiliyorum. O zaman bu nedir? Heterojen bir karışımdır. B'yi heterojene attım. Ee, gazoz. <clears throat> Gazoza baktığım zaman karbon, e, karbondioksit ve su molekülleri şekerli su içerisinde karışım göstermiş. E, gazoz ne olmuş? Homojen mi heterojen mi? Baktığım zaman sadece su gibi görüyorum değil mi? Ben bunu. Kapa bak sallarsan eğer ne olur? Gaz çözünür. Gaz kabarcıklarını görmeye başlarsın. Ama dolaptan ilk çıkardığında bir baktın su gibi sadece. Değil mi? O zaman nedir? Bu da hetero, şey, bu da homojen karışımdır. Bunu da homojene attım. Madeni para. Madeni parada baktığın zaman sadece tek bir metalmiş gibi görünüyor. Bu da nedir? Homojendir. Kum ve çakıl. Kum ve çakıl gözle görülür derecede ayırt edilebilir düzeyde birbiriyle karışmış olan maddelerdir. Bu heterojen bir karışımdır. Yani A, C ve D homojen karışım iken B ve E ise heterojen karışımdır diyorum. Hemen geçtim sekizinci soruma. Buna göre aşağıdaki çözelti örneklerinden hangisinin çözücüsü sıvı ve çözüneni katıdır demiş. Bak çözücü sıvı olacak, çözünen katı olacak. Nasıl hazırlıyorduk biz e, çözeltileri? Çözelti eşittir Çözelti eşittir çözücü artı çözünen diye ifade ediliyordu. Diyor ki çözücüsü sıvı, çözüneni katı. E bronz. <clears throat> Bronza baktığın zaman metal metal. Katı katı. Tuzlu su. Bak tuz katı, su sıvı. E ben ne istemişim? Çözücüsü sıvı olsun, çözüneni katı olsun demiştim. Bu da ne çıktı? Karşıma B şıkkı olarak çıktı. Geldim soru dokuza arkadaşlar. Soru dokuza hemen bakıyoruz. Diyor ki buna göre Özgün'ün düzeneklerindeki bağımlı değişken, bağımsız değişken ve kontrol edilen değişken aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Sıcaklığın çözünme hızına etkisini araştırmak isteyen Özgü düzenekleri kurmuş. Bak şimdi sana diyor ki yani sıcaklık benim çözünme hızımı etkilesin. Yani sıcaklık farklı olsun, diğer her şey aynı olsun. Ben de o zaman anlarım ki çözünme hızını sıcaklık olumlu ya da olumsuz yönde etkiliyor. Bak bu deneyin cevabını vereceğiz biz şimdi. O zaman verilen örneklere baktığım zaman bir, iki, üçüncü çözeltileri inceleyelim. Diyor ki yirmi gram toz şeker. Tamam. Çözünen maddem yirmi gram. İkinciye baktım, çözünen maddem yirmi gram. Üçüncüye baktım, çözünen maddem yirmi gram. Tamam. Şimdi çözücümlere bakalım. Çözücü iki yüz mililitre su, iki yüz mililitre su, iki yüz mililitre su. Eşit mi? Eşit. Tamam. O zaman ne oluyor burada? Sıcaklıklara bakıyorum. otuz santigrat, kırk beş santigrat, altmış santigrat. Şimdi bu adam sıcaklıkla ne ilişkisini ölçebilir? Her şey ortak. Çözünen maddenin cinsi ortak. Kütlesi ortak. Çözücünün cinsi ortak. Sıcaklıklar birbirinden farklı. Siz neyi biliyorsunuz? Sıcaklık arttıkça çözünme hızı ne olur? Artar. Yani soğuk bir çaya mı şeker atarsan daha çabuk erir ve çözünür, sıcak çaya mı? Tabii ki sıcak çaya. E burada ne olacak o zaman? Senin bağım, e, bağımlı değişkenin çözünme hızın. Bağımsız değişkenin kim? Çözünme hızını etkileyenin. Verilen deney düzeneklerinde farklı olan şey neyse bağımsızın odur. E farklı olan ne var burada? Sıcaklık var. Ortak olanlarda su miktarı olur, çözünen miktarı olur, işte çözücü miktarı olur falan olur filan olur. Tamam mı? E burada bakıyorsunuz zaman buna göre kim uygun? dokuzuncu sorumuzun cevabı C için gayet uygun diyoruz arkadaşlar. Geldik onuncu sorumuza. onuncu soruda diyor ki buna göre Betül'ün amacına ulaşabilmesi için yukarıdaki düzeneğin yanına düzeneklerinden hangileri seçilebilir? Tanecik boyutunun çözünme hızına etkisini araştırmak isteyen Betül yukarıdaki düzeneği kuruyor diyor. Diyor ki yani ta, benim her şeyim aynı olsun, bir tek tanecik boyutum farklı olsun. Tamam mı? İşte birine küp şeker atayım, birine toz şeker atayım. Ama diğer her şey aynı olsun. O zaman neyi ölçebilirim? Tanecik boyutunun çözünme hızına etkisini araştırabilirim.
Bakıyorum şimdi buna. Ee, burada ne vermiş Betül? on gram toz şeker. Tamam. O zaman benim çözünen maddem yine on gram olmalı. iki yüz mililitre suyum olmalı. Ortam sıcaklığım yirmi beş santigrat derece olmalı. Bu toz şeker ama ne olmalı? Küp şeker olmalı. Farklı olarak. E bakıyorum burada ne var? on gram küp şeker, yirmi beş iki yüz mililitre su. bir oldu mu? Oldu. İkinci niye olmuyor? Bak sıcaklık da farklı. Ben sıcaklığın da aynı olmasını isterim. Gitti. Burada ne var? yirmi beş gram, e, şey yirmi beş santigrat derece sıcaklık aynı. iki yüz mililitre su çözü, çözücüm aynı. on gram pudra şekeri. E, pudra şekeri toz şekerine göre daha yüzey alanı geniş değil mi? Tanecik boyutu daha küçük. Buna göre o zaman ne olur? bir ve üç olur. Ben ne yaparım? bir ve üçü kabul ederim. Cevabımı da B olarak işaretlerim. Hadi hep birlikte on birinci soruya geçiş yapalım. Ya gençler on birinci soruda <clears throat> baktım ki yolun yarısına gelmişiz bile. Buna göre K, L ve M kaplarındaki şekerlerin çözünme süreleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diyor. Yukarıda verilen K, L ve M, K, L ve M kaplarında eşit miktarda belirtilen sıcaklıklarda su bulunmaktadır. Bu kapların içine belirtilen miktarlarda farklı tanecik boyutunda şeker atılıyor ve M kabındaki şeker karıştırılıyor. Bak, hepsine şekeri atıyorum. Fakat M'yi bir de ekstra karıştırıyorum. altmış oldum. Bak sıcaklıklara bak. M kabı otuz beşte iki yüz mililitre su, on gram toz şeker atmışım, karıştırmışım. L'de otuz beş santigrat derece iki yüz mililitre su, yirmi gram küp şeker atmışım, karıştırmamışım. otuz santigrat derece iki yüz mililitre suyu koymuşum, yirmi gram küp şeker atmışım. Şimdi burada en çok çözünme süresinin, yani çözünme hızının en yüksek olduğu kim vardır? En kısa sürede çözünen kimse odur değil mi? E ben şimdi çaya şekeri attım. Şekeri attım, karıştırmadım. Kendi kendine bekliyor. Daha mı çabuk erir, çözünür, yoksa karıştırırsam mı daha çabuk çözünür? Küp şeker mi atsam daha çabuk çözünür, toz şeker mi atsam daha çabuk çözünür? Şimdi buna bakmış olduğum zaman o zaman en iyi kim burada, ee, çözünecek en kısa sürede? M çözünecek. M otuz saniyede çözüldü diyelim ki. Hadi yirmi saniye olsun. E geldim K ve L'ye. K ve L'ye baktığım zaman L'nin sıcaklığı K'den daha yüksek. O zaman sıcaklıkta ne diyorduk biz? Sıcaklık artarsa çözünme hızı artardı. E, küp şekeri attığım zaman L'deki K'dekinden daha iyi bir şekilde çözünecektir. Daha kısa sürede. otuz saniye diyoruz buna da. E, en sonunda K kaldı. K'de kırk saniyede olsun. O zaman en uzun süre kimdedir? K'de. Sonra kimde? L'de. Sonra kimdedir? M'dedir diyoruz ve on birinci sorumuzun cevabını C işaretledikten sonra hemen on ikinci sorumuza geçiş yapıyoruz. Buna göre bir iki üç ifadelerinden hangileri doğrudur? Çözünme hızının karıştırmaya bağlı olduğunu gözlemlemek isteyen Simge eşit miktarda ve eşit sıcaklıktaki kahvelerin içerisine eşit miktarda toz şeker atıp sadece B düzenindeki kahveyi karıştırıyor.
Bak şimdi. Toz şeker atmış, bir çay kaşığı atmış. Ne yapmış? Karıştırmamış. Diğerini de karıştırmış. B'de o zaman karıştırdığı için ne olur? Daha çabuk çözündüğü için kahve içinde şekerli hisseder mi? Evet. Ama A'da hissetmeyebilir. Çünkü şeker daha erimedi ki kalsın ki karışsın, her yere aynı miktarda tadı versin. Ne diyor? Simgenin düzeneklerinde bağımsız değişken kahvenin karıştırılmasıdır. Yani çözünme hızını etkileyen değişken nedir? Kahvenin karıştırılmasıdır, değil mi? Bu da o zaman bağımsız değişken olduğunu gösterir. Bir, doğru. İki, B düzeneğindeki çözünme hızı A düzeneğindeki çözünme hızından daha büyüktür demiş. Ya büyüktür derken sana aslında süreleri arasındaki ilişkiden mi bahsediyor yoksa daha kuvvetli ölçü çözündüğünden mi? Tabii ki kuvvetli çözüldüğünden bahsediyor burada. Süreyi koysaydı iş değişecekti. O zaman ne diyecektik? İşte çözülme hızı B'de daha kısayken A'da daha uzundur. O yüzden ne diyorum? Çözünme hızı B'deki çözünme hızı A'dakinden daha büyüktür. Doğru. Geldim arkadaşlarım. Üçüncü öncüle simgenin düzeneklerinde kontrol edilen değişken çözünme hızıdır. Kontrol edilen değişken nedir? Toz şeker, bir çay kaşığı, aynı kahve. Tamam? Yani sabit olanlardır. Her ikisinde sabit kimse kontrol odur. üç gitti. O zaman cevap ne kaldı? bir ve iki kalmış oldu. Hemen geldim on üçüncü soruma arkadaşlar. on üçüncü soruda diyor ki aşağıdaki çözeltilerden hangisi çözücü ve çözünenin fiziksel hali bakımından diğerlerinden farklı bir çözeltidir? Pirinç homojen mi? Homojen. Çelik homojen mi? Homojen. Madeni para homojen mi? Değil. Heterojen. Tentürdiyot homojen mi? Homojen. Burada görünüm bakımından, yani fiziksel hali bakımından gözle görülür derecede ayırt edebiliyorum. Yani sarı var, gri var. Burada madeni parada iş birazcık diğerlerine göre daha farklıdır diyoruz arkadaşlar. Geldik şimdi on dördüncü sorumuza. on dördüncü sorum diyor ki buna göre grafikteki x yerine aşağıdakilerden hangisi yazılamaz? Bak, çözülme hızı ne olmuş? Artmış. Tanecik boyutunu küçül büyütürsen, tanecik boyutun büyüyorsa daha mı e, kuvvetli çözerim, daha mı az kuvvetli çözerim? Ya toz şeker mi tanecik boyutu olarak büyük, küp şeker mi? Küp şeker daha büyük değil mi? O zaman tanecik boyutu küp şekerde daha fazla. Tanecik boyutunun artması çözülme hızını arttırır mı? Ne yazık ki. Değil mi? Tanecik boyutu ne kadar düşerse, ne kadar ufalarsam o kadar benim için iyidir. O kadar iyi çözünür, o kadar hızlı çözünür diyoruz. Cevabım kimdir? O zaman yazılamaz dediği için tanecik boyutudur gençler. Geldim soru on beşe.
Buna göre bir, iki, üç ifadelerinden hangileri doğrudur? Aşağıda K ve L karışımını ayırmak için kullanılan yöntem gösterilmiştir. Bu ayrımsal damıtma işlemi. Ayrımsal damıtmada sıvı sıvı homojen karışımlar birbirinden ayırt edilir. Neye göre ayırt edilir? Kaynama noktasının farkına göre ayırt edilir. Bunu biz nerede kullanıyoruz? Petrol türevleri yakıtlarda kullanıyoruz. İşte ne yapıyoruz? Petrolü ısıtıyoruz. Ne oluyor? İşte önce kim kaynıyor? Buharlaşıyor. Buharlaştıktan sonra uçuyor. Uçtuktan sonra tekrardan yo- yoğuşuyor. Yoğuştuktan sonra kapta ayırt ediliyor. Bu kaynama noktalarının farkına göre bize bir ayırma yöntemi olarak karşımıza çıkıyor. Bir, damıtma yöntemidir. Damıtma yöntemidir. İki, birbiri içerisinde çözünebilen ve kaynama sıcaklıkları farklı olan sıvılardan oluşan karışımları ayırmak için kullanılan bir yöntemdir. Biraz önce boğazımı bu konu için patlattım. O yüzden kabul ediyorum. Üç, K sıvısının kaynama sıcaklığı L sıvısının kaynama sıcaklığından daha düşüktür. Toplama kabında ilk gördüğüm madde hangi madde ise onun kaynama sıcaklığı diğer kap içindekinden daha küçüktür arkadaşlar. Yani daha düşüktür. O yüzden K'yi de doğru kabul ediyorum. üçü de doğru kabul ediyorum. Cevabım bir, iki ve üçüncü öncüller oldu. Geçtim hemen on altıncı soruma. Yukarıda verilen karışımlar ve ayırma yöntemleri aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Zeytinyağı ve su. Nedir? Yoğunluk farkından faydalanarak bunu ayırma hunisi ile ayırabilirim. O zaman biri D ile eşleştiriyorum. Çakıl taşı ve un. İkisi de katı katı bir karışım. Fakat ben bunu eleme yöntemiyle ne yapabilirim? Ayırabilir miyim? Ayırabilirim. O zaman çakıl taşı ve kumu da ne yaparım? Elerim abicim, elerim. Büyüklerimiz zaten eskiden öyle yaparlarmış. Şimdi unu alıyoruz hemen koyuyoruz kalıbın içerisine, işte kek çırpıyoruz falan filan. Ya o unun içerisinde ne var ne yok bakmıyoruz bile, değil mi? Büyüklerimiz önceden onu bir elerlermiş böyle. üç. Demir tozu ve kum. Demir tozu ve kum ikisi de katı katı mı? Evet. Ama elersem yine birbirine karışabilir. Bunu ne yapabilirim? Mıknatıs ile ayırabilirim. Mıknatıs ne yapıyor? Demiri kendine doğru çekebildiği için mıknatısla ayırma yöntemini kullanıyorum. Cevap nedir burada? A'dır. A ile eşleştirdim. Tuzlu suyu da ne yaparım? Buharlaştırma yöntemiyle. Açarım ocağın altını. Tuzlu su ne yapar? Kaynar kaynar. Su kaynayıp buharlaştığı için ortamı terk ederken tuz molekülleri de dibe çökmeye başlar. Bunu da böyle ayırt ederim. Cevabım burada da eşleştirilen B olur. Yani bir D ile iki C ile üç A ile dört ise B ile tart-, eşleştirilir. on altıncı sorumun cevabı da bu şekilde B olmuş oluyor. Geldim on yedinci soruma. Aşağıdaki karışımlardan hangisi süzme yöntemi ile ayrılmaz? Makarna su. Hepimiz yapıyoruz bunu. Değil mi? <clears throat> Siz şu an şu noodle mu ne bir şey var, onu yiyorsunuz, onu tercih ediyorsunuz ama bence yemeyin, dikkat edin onlara. Çünkü gerçekten sağlığa çok fazla zararı var. Makarna su işte. Makarnayı e, tencerede haşladık ettik falan, süzgeci aldık. Süzgeçte süzdük, su ayrıldı, makarna kaldı. O zaman süzme yöntemi. Şekerli su. Ya şekerli suyu nasıl çözeceğim ben? İşte şekerli su yaptım, süzgece koydum. Şeker üstte mi kaldı? Hayır. Ne yapmam lazım? Bunu kaynatmam lazım. Yani buharlaştırmam lazım. Ben bunu buharlaştırırken ne olur? Su buharlaşıp ortamı terk ederken şeker molekülleri de dibe çökmeye başlar. Süzme yöntemi benim için şekerli suda bir ayırma işlemi değildir. O zaman cevabım nedir? B şıkkıdır diyoruz. Hemen geldim on sekizinci soruma. on sekizinci sorumda diyor ki buna göre bir iki üç ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Yukarıda P ve R maddelerinin birbirinden ayrılması gösterilmiştir. P ve R maddesini ayırıyoruz birbirimizden. Bakıyorsun burada bir ayırma hunisi kullanmış. R maddesi altta, P maddesi üstte. Bu zeytinyağı ve suya benziyor aslında bir nevi. Yoğunluk farkından faydalanarak ben bunu ayırdım mı birbirinden? Ayırdım. Musluğunu açtım. Şu ayırma hunisinin musluğunu açtım. Açtıktan sonra R kabın içine toplandı. P ise burada ayırma hunisinin içerisinde kalmış oldu. Hangisi doğrudur demişti. Bir, kullanılan yöntem ayırma hunisi ile yoğunluk farkı ayırmadır. Doğru. İki, birbirine karışmayan sıvı sıvı heterojen karışımları birbirine ayırmak için kullanılır. Zaten homojen karışım olsa yoğunluk farkından faydalanamazdım. Üç, R sıvısının yoğunluğu P sıvısının yoğunluğundan küçüktür demiş. Yoğunluğu büyük olan altta, yoğunluğu küçük olan üstte kalır arkadaşlar. R'nin yoğunluğu P'nin yoğunluğundan daha büyük olmalı. Cevap bir ve iki olacak. B şıkkı diyorum. Ve on dokuzuncu soruma geldim. Diyor ki alkol, saman, mercimek, su karışımını ayırmak için sırasıyla kullanılması gereken ayırma yöntemleri hangisi doğru verilmiştir? Bak alkol var, saman var, mercimek var, su var. Şimdi ne yapayım? Önce katıları bir ayırayım. Katıları sıvılardan ayırayım. Sonra kendi içlerinde bunları ayırayım mı? Ayırayım. O zaman ne yapabilirim ben? <clears throat> Bunları ilk önce alıp damıtma işlemi diyor. Ya damıtsam ne olacak? Alkol ayrılacak, gidecek. Ondan sonra ne olacak? İşte su ayrılacak, gidecek. Mercimekle saman kaldı elimde. Ne yapmam lazım? Damıtıyorsam eğer daha sonra bu mercimek ve samanı birbirinden ayırt etmem gerekiyor benim, değil mi? Tek tek. Samanı ne yaparsın? Suyun içerisine koyarsın. Yüzdürürsün. Mercimek dipte kalır, saman üstte kalır. Bunu da ayırırsın. Ama burada ne demiş? Buharlaştırma demiş. Benim başvuracağım işlem buharlaştırma değil şu anda arkadaşlar, değil mi?
Evet, bunu geçtik. A'yı geçtik. Ayırma hunisi demiş. Ya yoğunluk farkından ay-, e, burada faydalanacağım bir şey yok ki. Alkol ve su birbirine karışıyor zaten. Homojen bir karışım oluşturuyor. Bunu da geçtim. Yüzdürme. Şimdi ne yapıyorum? Bu karışımı ilk önce koydum. Yüzen kimdir? Samandır. Samanı bir ilk önce ayırdım. Ayırdıktan sonra ne kaldı elimde? Mercimek ve su alkol kaldı mı? Kaldı. Bunları da alıp ben süzersem mercimek süzgeçte kalır, su ve alkol dipte kalır mı? Kalır. Bunları da birbirinden ayırmak için damıtma yapabilir miyim? Yapabilirim. Çünkü sıvı sıvı homojen karışımlar birbirinden damıtma işlemi sayesinde ayrılır. O zaman benim işlemim ne olacak? Yüzdürme ise ilk önce arkasından kim gelecek? Ee, eleme gelecek. Elemeden yani süzme. Süzmeden sonra kim gelecek? Damıtma gelecek. E bu kim var? Kimde var? C şıkkında var. Cevabım C şıkkı diyorum. Hadi geldik son sorumuza. Kampın son günü. Son soru. Bitirdik ilk dönemi. Sömestr tatilimizin kamp süresi içerisinde yedinci günde yirminci soruyla birlikteyiz. Hadi bitiriyoruz arkadaşlar. Diyor ki buna göre bir iki üç uygulamalarından hangilerinin elde edilmesinde aynı yöntem kullanılır demiş. Bak aynı yöntem. Yanda üzüm suyundan pekmez elde ederken kullanılan yönteme ait görsel gösterilmiştir diyor. Şöyle bir bunu bir yakınlaştırayım. Heh. Karıştırıyor mu? Ne yapıyor? Karıştırıyor herhalde. Evet. Domates ve biberi makineden geçirip kaynatılarak salça elde edilmesi. Şimdi üzüm değil mi? Üzümün suyunu ne yaptım? Kaynatıp kaynatıp pekmez elde ediyorum ben. Yine aynı şekilde arkadaşlar burada da domates ve biberi kaynatıp e, salça elde ediyor muyum? Evet. Şekeri az olan şerbetin kıvamının koyulaştırılması. Ne yapıyorum? Ben sürekli şekerin kıvamını arttırıyorum ama bir yandan da karıştırıyorum. E burada da aynı yöntem var. Deniz suyundan deniz tuzu elde edilmesi. Burada ne yapıyoruz işte? Ee, buradaki, buradaki elimde olan karışımda ne yapıyorum? Suyu bir miktar buharlaştırıyorum. Aslında posasını dibe çöktürüyorum. Hem madde ekliyorum, hem karıştırıyorum, hem buharlaştırıp posanın dibe çökmesini, yoğunlaşmasını sağlıyorum. E bu da ne yapıyor? Bana pekmez veriyor. Pekmez gibi aynı şekilde salçayı da yapıyor muyum? İşte fazla su buharlaşıyor, yoğunlaşıyor dipte. İşte şekeri az olan şerbeti kaynatıyorum, su uçuyor. Dipte ne oluyor? Benim e, yoğun maddem kalıyor. Üçte de yine aynı şekilde deniz suyundan tuz elde ederken de suyu yoğun, suyu buharlaştırıyorum. Tuz dipte çöküyor, kalıyor. Ben de ne yapıyorum? Bu şekilde tuz elde etmiş oluyorum. Yani verilen görsel ile buradaki verilen o üç işlem birbiriyle gayet uyumlu oluyor. Cevabımı D olarak işaretliyorum. Kalemimi bırakıyorum tekrardan. Geriye de yaslanıyorum. Sizinle birlikte Hiper Zeka kanalında yedinci sınıf ilk dönem tamamını kapsayan bir Genel tekrar yapmış olduk aslında. Bu yedi videodan oluşan serimizde hangi kitaptan destek almıştık? Tekrar bir hatırlayalım. Yedim Seni serisiyle biz bu işlemi gerçekleştirdik. Ne oldu? İyi mi oldu? Vallahi gayet de güzel oldu. Hiper Zeka kanalına bize sunmuş olduğu desteklerden dolayı teşekkür ediyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere. Sizi öpüyorum, kucaklıyorum arkadaşlar. Hangi kanaldaydınız? Hiper Zeka kanalındaydınız. Kiminle birlikteydiniz? Fen'in en güzel hali Fen Ali ile birlikteydiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Yeah. Uh.